Ben rüyada gördüğümün Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin olduğunu nereden bilebilirim diye soracak olursa onun cevabı da şudur. Gördüğünün Resulullah olduğu kalbine düşer ve kalbin bu hususta mutmain olur, şüphe etmez. Bazen de başka bir kimsenin bu gelen Resulullah'tır dediğini işitir ve kişi onu gördüğünde kalbinde emin olarak onun Resulullah olduğunu bilir. Uyandığında da kalbinde hiç şüphe bulunmazsa bu gördüğü rüya o kişi için sabittir ve müjde sayılır. Ona iman ile vefat edeceğine müjdedir. Onu hadislerde vasfedildiği gibi gören kimseye ise daha fazla müjde vardır. O kimse azapsız cennete girecektir. Bazen de kişi başka bir kimsenin suretinde Resulullah'ı rüyada görür. Bu da hem rüyayı görene müjdedir, iman ile ölecektir, hem de Resulullah Efendimizin kendisinin suretinde görüldüğü kimseye müjdedir. O kamil bir iman ile ölecektir, azap görmeyecektir değerli kardeşlerim.